Hacı sınavı ne yaptınız ya?
Valla benim sınav iyi geçti ya. Siz ne yaptınız?
Vallahi benim de güzeldi.
Senin nasıl iyi geçti?
Ya ben çalışıyordum derslere mesela.
Benimkilerin hepsi hatalı.
Niye, ne, nesi hatalı?
Sorular çok zordu bence bu sefer.
Ya ikinci sınav ne zaman?
Sorular mı zordu? İkinci sınav.
on dakikası var.
Bir on dakika sonra falan.
Ha, on
Hadi ya.
Aynen.
dakika falan var herhalde.
Bu sorular varmış.
E getir de şunlara bir bakalım o zaman. Allah cezanı vermesin, suyu da döktük sizin yüzünüzden ya.
<laughs>
Bir şey olmaz ya, tamam.
Bir şey olmaz, tamam, otur otur sonra
Tamam, bir şey olmaz.
Neyse tamam o zaman.
sileriz ya, gel. Gel şu şeylere bakalım, on dakika kalmış.
Bu soru kesin var.
Bu soru.
Bunlar mı çıkacakmış şimdi?
Ya nereye kesin var, çıkmaz bu.
Bu çık çıkmayacak.
Bence var. Çok üstünde durdu bu konunun.
Hiç
Bence de çıkmaz ya.
Hayır, sen çıkacak dediysen kesin çıkmaz bu soru.
Ne alaka?
üstünde duran çıkmıyor ki.
Tamam, bu soruyu eleyin ya. Bu yazmam ben.
Siz bu soruları nereden buldunuz ya?
Çıkmıyor çünkü ya. Allah Allah.
İkinci öğretimler verdi.
İkinci öğretimler mi?
Ya onlara sorduğunu bize sormaz zaten.
Hayır, ben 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 şunu çekeceğim.
O zaman ya bence bu da yani bunu da alalım.
Ya, şunu
Yazalım.
o ne be?
Kesin çıkar.
Yazdın mı bunu?
Onu yazdım. Tamam, o banko zaten, o kesin çıkacak da.
Biliyor musun? Ulan soruyu yazıyoruz, cevabını...
Bu, bu taksici muhabbetinden ben de. Gençler dersin başlayacak, hadi geç kaldı. Arkadaşlar hadi sınava iki dakika kaldı ya. Geç kalacağız sınava, hadi aşkım.
Hadi kalkalım o zaman ya.
Gidelim. Hadi ya, oturuyorsunuz daha burada. Hadi. Ver çantanı, ben taşıyayım. Niye hala film atıyorsun sen ya?
Songül, Gizem'i bir sorsana. Dersi var mıymış?
Gizem, dersin yok mu?